Hepinize merhaba arkadaşlar. O bir bölüm ev yapmıştık gördüğünüz gibi. Şimdi bu bölümde de tarla yapacağız. Malzemelerimiz var. 11 tane havuç, buğday, toprağımız da var şimdilik. Su lazım bize. Su. Hemen gidelim biz. Kum toplayalım. Kum burada var. Evet. Kum toplayalım. 3, 4 tane yapıyordu ben. Evet, 4 tane. Koştur şimdi. Hop, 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 hop. Hızlı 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 hızlı. Şimdi bunları pişirelim. 4 tane. Ama ki biz az topladık ama. Biraz da toplayalım. Çok fazla. Şimdi. Koş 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 koş. Buradan malzemelerimizi alalım. Bize çok lazım bunlar. 8 tane yeter bence. 3 tane daha yaparız. Pişti zaten. Koş. Aha, canavar orada. Bir video çekmemiştim ama ki bunu Survivor oynayınca bir kere öldürdüm. Kafasını evime koymuştum zaten. Şimdi bunun öldürmek taktiğini ben biliyorum. Hemen koşturalım. Gelsene buraya. Ya baksana. Evet işte. Geliyor. Şimdi bunu sıkıştıracağız buraya. İlk önce bunu sıkıştırma işi olacak. Hey sen buraya gelsene. Gel gel. Hey, hey. Ölüyorum. Ölüyorum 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 ölüyorum. Yemek lazım. Yemek yemek yemek. Hepsini yemek olacak. Burada nerede? Burada mı hala? Kaç. Kaç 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 kaç. Seni buraya nasıl düşürteceğim kardeş? Bence buraya kırarak başarabiliriz. Geliyor. Aha, ben buraya kırarım. Gel buraya gel. Şuraya kırak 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 kırak. Şimdi gel buraya. Beyefendi. Nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya beyefendi. Bence gel buraya. Gel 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 gel. Buraya zıplayamam mı? Hop. Öldüm lan. Nasıl? Kaskımı da kırdı. Vahşi herif. Koştur. Malzemelerimizi hemen alalım. Önemli malzemelerimiz vardı orada. Hayır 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 hayır. Hah, beyefendi de gitmiş. Bakalım beyefendi gidiyor. Gidemiyor. Zaten ne kadar beyefendi. Kaskımı kırdı. Ama ki arkadaşlar bu kadar canımız var. Ne kadar kask kırılır ya.
Burayı da tamir edelim. Şimdi bunlar pişti. Şimdi bunlar da pişmekte olsun. Ben de o sırada burayı tamir edeyim. Şunları da tamir edelim. Bize çapa da gerek. Çapa için ne lazımdı? Çapa, demir. Evet. Şimdi bakır. Bakırımız var. Bakır. Taş da gerekti. Taşımız var mı? Taş, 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 taş. Taş yok. Hemen taş yapalım. Kolay iş zaten. Bunu bu öldürmesi iyi olur. Şimdi köylü bey. Buradan ne yapıyoruz? İzninizle buradan gidebilir misiniz? Geliyor, geliyor. Koş, koş, koş. Şimdi topladık. Taşımız da var artık. Tek eksiğimiz çubuk. Çubuğu da şimdi toplarız. Pişti tabii ki de. Bunları dönüştürelim hemen. 1, 2, 3. 3 tane yeter. Benim bir o taraflarda su var bence. Oraya gidiyorum. Şimdi çubuk arıyorum. Çubuk burada. Çubukumuzu koyalım. Demirimizi ve çapamız hazır. Bir bölge bulmalıyız tarla yapmak için. Hemen bir bölge bulalım. Ben buraya yapmak istiyorum aslında. Bence güzel bir yer. İlk önce bunu yapmak için bu tarla kazmamız öyle ya. Şimdi bu üstlerdeki her bir şey güzel. Kırdım. Şimdi altıma bir blok koydum. Ay düştüm. Koş koş koş. Şimdi buradan da kazalım. Buradan da kazalım. Buradan da kazalım. Şuraya da kazalım. Sonra şuraya da kazdığımı bitecek. Buraya da kazacağız arkadaşlar. Kaz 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 kaz. Buraya değil de şuraya altımıza blok koyalım. Kaz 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 kaz.
Şimdi bu bölge tamamdır. Zaten buradan da böyle çıkarız. Bayağı iyi oldu. Şuraya da kıralım. Kırdık. Şimdi buraya su koyacağız. Burada su olacak. Bu bölgede. Şuraya da kıralım. Şimdi hemen gidip suyumuzu çekelim. Sınırsız su kaynağı da yaparız. Bak. Koş, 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 koş. Hemen gidemiyoruz. Şuraya çıktım. Ben çıkmadım. Biraz sonra yetişiriz. Arkadaşlar sulu bölgeyi bulduk. Şimdi bunu dolduralım. Şimdi buradan sularımızı da alalım. Hemen eve gidelim. Bir su, iki su, üç su. Koştur şimdi eve.